Herkese merhabalar. Bilindiği üzere Doktor Celal Alioğlu'nun hemşiresi Seda ben. Bugünkü ameliyatımız piezo ile burun estetiği olacak. Biliyorsunuz bir önceki videoda normal burun estetiği serüveni paylaşmıştık. Normal teknik kullanılmıştı ama şu anda piezo ile işlem gerçekleştirecek. Biz Burcu'ya bugün ameliyat yapacağız. Ben öncesinde doktor bey gelmeden önce dedim ki biraz konuşayım kendisiyle. Bir bakayım nasıl, heyecanlı mı? Benimle aynı heyecanda mı yoksa daha mı fazla? Onları konuşacağız. Şimdi kendisi sanki büyük bir ameliyat olacakmış gibi hasta yatağında yatmış. Böyle ellerini önünde bağlamış. <laughs> Bir görürseniz şu halini <laughs> anca ne söylemek istediğimi anlayacaksınız. Evet Burcu Hanımcığım, ne hissediyorsun?
Aslında buraya yatana kadar pek heyecanlı değildim. Rahattım. Her şey güzeldi.
Bir şey yiyip içmedin.
Yok, içmedim ben. Gece birden sonra yiyip içmedim.
6'da aslında bir şey yiyebilirdin sanki.
Uyanmadığım için <laughs> yemedim.
<laughs> İyi bari uyuyabilmiş. Ben uyuyamamıştım bile yani. Hatırlıyorum ben saat kaçtı? 1'de falan böyle 2'de gözlerimi kapadım. Normalde benim ameliyatım da 1'de başlayacak. Ben saat 7'de gözlerimi şöyle açtım yani. O kadar kötüydüm. Şimdi biz Burcu'nun burnu, Burcu burnunu bir gösterir misin? Kemerinin maşallahı var. <laughs> Çok güzel olacak inşallah diyelim.
İnşallah.
Morluk aslında beklemiyoruz ama olabilir tabii az bir miktarda. Piezonun farkı zaten hani diğer tekniklere göre diyelim. O dokulara zarar vermediği için morluk çok az bekleniliyor. Hatta bazen olmuyor bile, yani onu kestiremiyoruz işte. Hani şey de önemli, cilt yapısı da önemli onda çünkü.
Hı hı. Tabii tabii.
Doktor bey odada son kez aynı şeyler tekrar edecek. Yani bir daha bir muayene edecek Burcu'yu. Ondan sonrasında zaten ameliyathaneye ineceğiz. Orada kısa kısa yine videolarımız olacak. Sonra süreç hakkında Burcu bize kısa videolar çekecek. <laughs> Onları sizinle paylaşmış olacağız. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Hazır mıyız ameliyata? Her şeyimiz hazır.
Her şeyimiz hazır.
Biz de hazırız.
Ameliyat saatimizi bekleyeceğiz. Enerji depoluyor.
Tabii.
<laughs>
Şu anda zihnimden ameliyatı geçiriyorum. Bir gün önceden ben zaten yatmadan önce böyle bütün ertesi günkü ameliyatlara bakıyorum. Yatınca da hep böyle kafamdan onları geçiriyorum. Yani neyi, şunu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım. Bu tabii direkt sonuca da yansıyor yani. Çok iyi planlarsanız ameliyatı hem ameliyat süreniz daha kısa olur.
Ameliyathanede zaten hocamızı bir görseniz gerçekten böyle sanki bir heykeltıraş nasıl yapılırsa aynı o şekilde işliyorsunuz maşallah.
Tabii tabii. Tabii canım, aynen aynen. Ben şimdi tabii tabii maşallah aynen. Bunları benim söylememem lazım da yani burada şu an.
Ben söylüyorum sizin yerinize.
Okey. Tamam.
Odaya çıkacağız. Doktor bey son kez bir muayene edecek. Ondan sonrasında zaten muayene sırasını göstereceğiz size. Ameliyathaneye ineceğiz. Şimdi odaya giriyoruz bakalım.
Hastamızın yanına geldik.
Son muayenemizi yaptık. Son konuşmalarımızı yaptık. Ameliyata hazırız. Sen hazır mısın?
Hazırım, ben de hazırım.
Heyecan var mı?
Evet, biraz var.
Var.
Biraz mı?
Biraz.
<laughs>
Normal. Bütün hazırlıklarımız tamamdır. Aşağıda görüşmek üzere o zaman. Şimdiden geçmiş olsun.
Ameliyathanedeyim şu anda. Ben önden geliyorum. Doktor Bey'den önce geliyorum. Çünkü buradaki malzemelerin ayarlanması, işte piezo cihazıdır vesaire, her şeyin hazırlanması için önden ameliyathanede olmam gerekiyor. Doktor Bey geldikten sonra zamanla zaten aralıklı olarak çekeceğiz ve sizlere bunu göstereceğiz, izleteceğiz. Şimdi bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Heyecan kaldı mı?
Hiç.
Kalmadı, sıfır. <laughs> Birazdan uyuduğunda daha da kalmayacak. Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Oh oh.
Uyanacaksın. Diyeceksin, ben ameliyat mı olmuşum?
Evet. Dua falan edeyim, hemen gitmeyin diye.
Dua mı? <laughs> Neyse yaparsın birazdan.
Hemen vermeyin.
Hemen vermiyorum. İlk önce dua bitsin, ondan sonra veririz o zaman. Hafif bir serviste anestezi veriliyor yani veriliyor hastaya ki hafif sakinleşsin, o stresi gitsin diye. Böyle çakır keyif oluyor yani.
Ama bayağı sarhoş olmuş.
<laughs> Doktor Bey'i bekleyeceğiz. Sonra da ameliyatımıza başlayacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Ağrın var mı?
Biraz burnum acıyor.
O kadar acıyacak. Diğer türlü?
Böyle bir yanma var sadece yani. Yok başka bir yerde yok. Boğazım falan iyi. Herkes niye boğazım acıyor diyor.
İşte o biraz bünye meselesi. Bak mesela benim de bu boğazım acımıştı. Güzel gözüküyor ama burun bayağı iyi oldu.
Öyle mi?
Evet, çok güzel oldu.
Bana niye hiç kimse bir şey demedi? Aşağıda böyle bir dua bile edemedim.
Şöyle yakından uzaktan yaklaşayım mı?
Ne?
Beğendin mi?
Beğendim valla, çok hoş olmuş. Ya şuna bak, şuna bak.
Bugün Burcu'nun birinci haftası doldu. Burnun üstündeki atelle silikon tamponu alacak doktor bey. Bu süreçte neler yaşamış, ağrısı olmuş mu, ödemleri ne durumda, bir haftaki sonraki görüntüsü nasıl? Şimdi onu göstereceğim size. Evet, bir hafta sonraki görüntümüz böyle. Tabii burnunda bayağı bir ödem var. Doktor bey geldiğinde daha yakından bakacak, anlatacak sana. Nasıl hissetti, nasıl geçti bir hafta?
Nasıl geçti? İlk 2 gün biraz zorlayıcı oldu. Ama onun dışında çok rahattım. Nefes konusunda da bir sıkıntı çekmedim zaten.
Yemek konusunda hiç sıkıntı çekmedim.
<laughs> Bayağı iştahlıymış galiba.
<laughs> Çok rahat yedim. <laughs> Sorun olmadı.
<laughs>
Yani çoğu kişinin dişleri falan acıyor herhalde. Ama ben öyle bir sorun yaşamadım. Ağzımı da rahat kullanabildim yani.
İlk aslında uyandığında şey söylemiştin, hani boğazımda ağrıyor, İnsanlar neden hep boğazım ağrıyor dedi.
Heh, evet.
Sende de galiba dişlerinde ağrı olmuştu ama büyük ihtimalle dişleri çok sıkmakla alakalı.
Hı hı.
Normal.
Galiba sadece şu arkalar ağrımıştı ama normalde de başım ağrıdığında bu buralarım da ağrır. Biraz baş ağrım oldu. Aslında hani burunda bir ağrı hissetmedim yani. Baş ağrısı ve hafif işte arkalarda diş ağrısı oldu.
Diş ağrısı oldu.
Zaten 3 gün falan herhalde ağrı kesici kullandım. Günde 2 kez. Onun dışında da bir daha hiç almadım.
İyi, çok iyi. Bayağı iyi.
Hı hı.
Güzel o zaman. Bir de şöyle bir bakayım.
Evet. Hı hı.
Ödemler çok güzel bir şekilde inmiş. Piezonun farkı yani gerçekten. Doktor Bey de geldi. Şimdi atel ve tamponlar alınacak. Evet hocam, sizdeyiz.
Merhabalar, günaydın. Burcu'nun ameliyatını yaptık bir hafta önce. Şimdi ilk kontrolümüz. Bugün burun üzerindeki plastik ateli ve içindeki silikon tamponları çekeceğiz. Nasıl geçti bu hafta?
Gayet rahat geçti. Güzeldi.
Morarma oldu mu?
Sadece gözümün üstünde oldu. Onun dışında evet.
Azıcık.
Hı hı.
İyi, rahatsın.
Rahatım. Hı hı.
Güzel, tamam. Hazır mısın?
Hazırım.
Çekelim.
<laughs> Ya evet. <laughs> Çok değişmiş. Çok şişti mi şu an?
Evet.
Evet, bayağı belli zaten. Tabii gözlerime kadar.
Hı hı.
Ama çok güzel olmuş.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, ne düşünüyorsunuz Burcu Hanım?
Evet, şu an tabii çok şiş ama yine de çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Bir de başkalarında gördüğüm kadarıyla yüzleri çok değişiyor ameliyattan sonra. Bakışları falan değişiyor. Şu an bende o olmamış. O yüzden daha çok hoşuma gitti.
<laughs> Süper. Evet, sürecimizi sonlandırdık. Bugün birinci haftanın sonucunda hem tamponlarını aldık, atelini çıkardık. Doktor bey son kez bantları tekrar yapıştırdı. Ödemler daha kolay insin diye. Bir kapanış konuşması yapacak Burcu. Şimdi kamerayı ona çevir.
Aslında benim gözümde çok büyüyordu. Karar verme aşaması da zaten bir o kadar uzun sürdü ama hiç gerek yokmuş. Yani doktora karar verdikten sonra gayet hani rahat geçiyor bu süreç.
Korkulduğu gibi değil yani, değil mi?
Yok, korkulduğu gibi değil. Ya tabii ki sonuçta bir ameliyata giriyorsunuz yani her ne kadar kolay da olsa o da 2 gün, bilemediniz 3 gün zorlayıcı olabiliyor.
Evet.
O da çok fazla değil yani.
Peki şey soracağım. Tamponlar alınırken çok korkuyorlar mesela. Diyorlar ya işte çok canım acıdı, işte ağladım, işkence gibi bir şeydi.
Hı hı.
Nasıl hissettin?
Ya ben de onu da anlamıyorum. <laughs> Ona da çok sinirleniyorum. <laughs> Sümkürmüş gibi yani aslında.
Değil mi? Aynen, aynen.
Ha, evet. Hiç fark etmedim bile zaten.
Süper.
Hoşçakalın.